Birinden ayrılamamak, kopamamak.
Tabii. Separasyon anksiyetesi deriz biz buna. İlişkide mesela sevgi tükenmiş, bütün bağlar tükenmiş ama kopamıyor. Niye? Çünkü oksitosin yok.
Ha, o da bağımlı.
O da bağımlılık.
Tam aksi etkiliyor bu sefer, negatif etkiliyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ha.
Dolayısıyladır ki onunla kavga da etse, birbirleriyle böyle en kötü sözleri söyleyip en kötü anları da yaşasa oradan kopamıyor. Gidiyor diyor ki yine diyor burası iyi diyor. İyi diyor. Niye iyi? Oksitosin var çünkü orada.
Ya şimdi ben sizin gibi bir psikoloji bilgim yok.
Güvende hissediyor.
Siz işin uzmanısınız. Ya ben diyorum ki insan çok acayip bir varlık ama bana bir psikolog insan çok acayip bir varlığı mesela çok şaşırtıcı bir cümleyle nasıl anlatır?
Yani hep şunu söylüyorum. Bizim beynimiz yeniden programlanan bir bilgisayar gibi. Ve hakikaten bizim farkında olmadığımız o kadar çok kodumuz var ki beynimize ve bu kodlar bizi yönetiyor. Şimdi biz hasta olduğumuzda ne yapıyoruz? İşte annemizin, babaannemizin bize söylediği, oğlum bak hasta olursan bu çorbadan iç sana iyi gelecek diyor. Biz onu yapıyoruz. Bu kodlamayı öyle bir içselleştirmişiz ki bakıyorum çorbanın içeriğindeki değerlere bakıyorum. Bana pek de bir faydası yok hastalandığımda.
Ama kodlamış.
Ama hala içiyorum. Hala bana iyi geldiğini düşünüyorum. Niye? Çünkü alt beynim bu kodla yaşıyor.